Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı tavuk göğsü yapacağız. Yalancı tavuk göğsü için malzemelerim: bir tane yumurta sarım var, yüz gram margarinim var, bir litre süt yani beş bardak sütüm var ve bir bardak unum, bir bardak şekerim ve iki paket ben vanilin kullandım. Evet, başlayabiliriz. yüz gram margarini tencereye koydum ve eritmeye başladım. Erimesini bekleyeceğiz. Ve unumun kokusu gidene kadar kavuracağım. Evet, unumu kavurmaya devam ediyorum. Tam olarak kokusu gitmesini istiyorum unumun ve fazla da çok kavrulmasını istemiyorum bu arada. Gayet kıvama gelmiş durumda. Ve ben şimdi bir litre sütümü ilave ediyorum. İyicene karıştırmam lazım. Birazdan da çırpacağım. Bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı şeker. Ve bir tane yumurta sarısını ilave ediyorum. Ve vanilyamı ilave ediyorum ve iyice karıştıracağım. Şimdi çırpma işlemine başlayacağım. Evet, çırpma işlemine başladım. Ve şimdi beş dakika boyunca çırpacağım. Ve size rahatsızlık vermek istemediğim için çırpma işleminden sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaptığım muhallebiyi, yani tavuk göğsünü bir cam kaseme aldım. Ve bunu on dakika boyunca hiç durmadan yüksek veya düşük ayarda çırpabilirsiniz. Çünkü tavuk göğsünün özelliği çırpma işlemi ne kadar çok olursa o kadar daha güzel olur. Ve ben bunu yine çırpmaya başlayacağım. Ve siz sesten rahatsız olmayın diye yine görüşürüz. Evet, tavuk göğsümü on dakika boyunca çırptım ve daha sonra cam borcamıma aktardım ve spatula yardımıyla düzleyeceğim.
Ve iki saat beklettikten sonra buzdolabında dinlendireceğim iki saat. Bir o dinlenene kadar ben karamelli sos yapacağım üzerine. Ve bunu ben buzdolabına buzdolabında iki saat bekleteceğim. Bir bardak şekerimi tencereme ilave ettim ve kısık ateşte bunun erimesini bekleyeceğim. Karamelize olmasını. Daha sonra yarım bardak su ekleyeceğim. Evet, bir yemek kaşığı nişastam var ve nişastamı açmak için birazcık su kullanacağım. Nişastama su ilave ediyorum az bir şey. Bir yemek kaşığı nişastamı açmak için su ilave ediyorum ve karıştırıyorum iyicene. Bunu karamelli sosuma ekleyeceğim. Ve bunu tavuk göğsümün üzerine dökeceğim. Evet, şekerim erimeye başladı. Hafif daha erimesini bekliyorum. Bir dakika daha. Daha sonra yarım su bardağı su ekleyeceğim üzerine. Evet, yarım bardak su ekleyeceğim şu anda üzerine. Ve ekliyorum. Ve erimesini bekleyeceğim yine. Şu anda şekerim eridi ve üzerine nişastalı karışımımı yapacağım. Şu an kapkara cam kaseye alınca göreceksiniz. Bunların hepsini karıştırıp muhallebi kıvamına gelmesini sağlayacağım. Karamelim oldu ve bunun soğumasını bekleyeceğim. Buzdolabımda tavuk göğsüm duruyor. Soğuduktan sonra bunu tavuk göğsümün üzerine aktaracağım. Evet, karamelimiz hazır ve kızım dökmeye başladı. O istedi dökmek, ben de kabul ettim. <laughs> Yardım edeyim mi sana? İster misin? Ya da hepsini dökelim mi birden?
Tamam.
Bekle anneciğim. Dur. Ben bu şekilde hepsini hazırladığım karamelin hepsini spatula ile de güzelce ne dağıtalım anneciğim. Tamam mı aşkım, her yerine?
Hmm. Ben bunu buraya koyayım mı?
Şunun içine koy annem. Bekle.
Hadi.
Spatula ile hiç şey yapmadan, kremayı bozmadan, yani tavuk göğsünü bozmadan. Ben versen bana anneciğim, ver. Ve tavuk göğsümüzü iki saat buzdolabında dinlendirdik.
Şurası kaldı.
Üzerine karamelimizi ekledik.
Çok güzel oldu.
Evet.
Evet, tavuk göğsüm hazır ve harika. Tadına bakmak istiyorum. Bakın. Harika bir kıvam. Dağılmıyor alırken. Ben iki dilim aldım. Çok seviyorum. İnşallah bu tarifi denersiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.